Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ortada bir canavar var. Yasa dışı bahis canavarı. Bağımlılık içinde olanların yüzde otuz altısı yasa dışı bahis ve kumar bağımlısı. Web siteleri günde beş altı milyon lira kazanıyor. Siz bu canavarı işte bir takım fenomen isimler, Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç ve benzerlerin üstüne yıkamazsınız. Onlar reklam yüzü. Gerçeklik başka. Bakın, reklam yüzü onlar, aklayanlar Dilan Polatlar ama ben buradan soruyorum. Bu işin yasa dışı bahis meselesinin gerçek patronu kim kardeşim? Gerçek patronu kim? Gerçek patronu AK Parti M H P Cumhur Zulüm İttifakı'dır. Son yirmi yıldır Kıbrıs'ta iki buçuk milyar dolarlık bir yasa dışı bahis ve kumar dönmektedir. Bu nereden gidiyor? elli bin kişi yılda elli bin dolar kumar, yasa dışı bahis oynuyor Kıbrıs'ta. Bunu teşvik eden kim? Cumhur Zulüm İttifakı. Başka kim olacak? Peki bunu durdurabilen var mı? Yargı durdursun deriz değil mi? Adaletten bir şey bekleriz. O yargının ne yaptığı ortaya çıktı. Daha bugün medyaya düştü. Eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı, şimdi Yargıtay üyesi Yüksel Kocaman, Ayhan Bora Kaplan çetesinden e, para almış. Dekontta diyor ki kira parası. Yüksel Kocaman bu arkadaşlara malını mülkünü kiraya vermiş herhalde. İnanan var mı arkadaşlar? Ben daha öncesinde Yüksel Kocaman hakkında burada çok önemli gerçekleri beyan etmiştim. Ee, erişim yasağı getirtmişti. Yargı elinizde ya. Bakın şimdi Sedat Peker de bunu açıklamıştı. Halil Falyalı neden öldürülmüştü arkadaşlar? Yasa dışı bahis ve kumarın yüzde seksenini yapan Halil Falyalı öldürüldü. Sedat Peker bağırdı. Süleyman Soylu'yu çok önemli ithamlarda buldu, bulundu. Bu ülkenin bir tek savcısı çıktı da Süleyman Soylu hakkında bir işlem yaptı mı? Süleyman Soylu savcılara meydan okudu da bir tek savcı çıktı mı? Çıkmadı. O halde yasa dışı bahis neden devam ediyor diye sormayın. Gençler niye zehirleniyor diye sormayın ey iktidar. İşte bundan dolayı oluyor. Bakın başka bir is- ispatı daha. Yasa dışı bahis neden güçleniyor? Çünkü siz teşvik ediyorsunuz. Varlık fonuna niye Tarım Bakanlığı'ndan bahis e, devredildi? Neden vergi oranları düşürüldü? Bana cevap veren bir tek AK Partili var mı? Bakın at, at yarışlarında yüzde on dörtten yediye düşürüldü. Diğerlerinde ondan beşe düşürüldü. Kumarı teşvik eden sizsiniz.
Tamamlayın Sayın Gergerlioğlu.
Ve bu kişi yasa dışı bahis akademisi kurmuş arkadaşlar. Bu kişi serbest bırakıldı, biliyor musunuz? Adam bir akademi kurmuş. Sizin yargınız bu, sözleriniz de yalan. Bakın az evvel Sayın Cahit Özkan burada söyledi. Ben itiraz ettim. Aralık'ta dezenformasyonla mücadele merkezi İsrailli ticaret e, yalan dedi. Sonra kendi yalanlarını ortaya çıkardılar. Mayıs iki bin yirmi dörtte İsrail'le ticareti yasakladık dediler. Ya demek ki önceki sözün yalan. Yalanla mücadele merkezi yalan atmış demek. Şimdi bakın biz bütün bu yalanları burada belgeledik. En sonunda işte buna cevap verin. Zim şirketi, e, İsrail Siyonist şirketi Türkiye ile e, ticaret yapıyor. Burada bir sürü belge var. Bakın Chemical Ranger nereden? Derince'den İsrail Hayfa'ya gitmiş. Ne zaman? Bakın on dört Eylül iki bin yirmi dörtte.
Teşekkür ederiz Sayın Gergerlioğlu. Sayın Gergerlioğlu teşekkür ediyoruz. Sayın Gergerlioğlu teşekkür ediyoruz. Öneri üzerine, öneri üzerine Sayın Gergerlioğlu diğer hatibi çağıracağım. Lütfen teşekkür ediyoruz. Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Gaziantep Milletvekili Melih Meriç'e aittir. Buyurun Sayın Meriç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, evet az önce Özlem Hanım'ın söylediği gibi biz bir aileyiz Özlem Hanım. Sizleri de çok seviyoruz. Ama gerçekten bize güvenen, bizleri buraya gönderen milletimiz ne durumda? Hangi sıkıntıları çekiyor? Bunlar için bizler ne yapıyoruz? Özellikle bu memleketi yöneten, yirmi üç yıldan beri yöneten AK Partilere soruyorum. Hangi sorunlarına çözüm buldunuz? Bakın sanki yepyeni bir şey çıkmış gibi bahis meselesini konuşuyoruz. Bahis meselesi kendi şahsi telefonuma bile hemen hemen her gün beş on tane mesaj geliyor. Kimler tarafından gönderildiği belli olmayan mesajlar. Bunu kim kontrol ediyor? Bunu ortaya koyan, bunun suçlarını bulan kim? Biz mi bulacağız bunları? Bakın Özlem Hanım, Gaziantep'te geçen hafta diyorsunuz ya hani çözüm buluyoruz. Daha dün İzmir'de o yanan evlatlarımız, Sessiz kalıyorsunuz. Gaziantep'te şehrin merkezinde, metropol ilçemizde kömür alamadığı için tandırın altında oturan ailelerimiz var. Çocuğu da uyuşturucu kullanıyor ama ne soran halini soran kaymakamlığa başvurmuş, kaymakamlıktan bir kömür dahi gitmemiş evlerine. Sokağın ortasında tahta yakıyorlar. Evlerine girdiğimizde gerçekten üzülecek pozisyondayız. Tandırın içerisinde oturuyorlar. Eşi çalışmıyor, bir iş kazası geçirmiş. Ama biz burada ne konuşuyoruz? Neyin bütçesini konuşuyoruz? Gerçekten vicdanınız varsa bu kadar sıkıntının içerisinde bakanlık bütçelerini konuşur, konuşurken vatandaşın bütçesini ne zaman konuşacağız? Merak etmeyin, Vali Bey sondan o arkadaşlara ulaştı. Ama öyle yüzlerce aile var Gaziantep'te. Ama kimsenin umurunda değil. Bakın şimdi bahis çetelerinden bahsediyoruz. Acaba gençlerimiz bu bahis olaylarına niye düşüyor? Neden? Acaba geçinemediklerinden dolayı mı? Kolay yoldan paraya alıştırdığınız, para kazanmaya alıştırdığınız için bunun peşinden mi gidiyorlar? Bunun amacı ne? Bu kadar gençlerimiz kolay bir şekilde nasıl kandırılıyor? Bunu hiç sordunuz mu? Ama yok. Sadece yaptığınız aile izliyorsunuz ama sadece ben biliyorum, ben yaparsam en iyisini yaparım diye burada C H P veya diğer muhalif milletvekillerinin getirdiği ne varsa red veriyorsunuz. Bakın size bir örnek daha vereyim. Sayın Başkanım hemen bir örnek daha vereyim size.
Tamamlayın Sayın Meriç.
Tam bir yıl önce ruhsatsız silah taşıyanlara cezalarının artırılması için yasa teklifi verdim. Şimdi verdi hanımefendi, lütfen dinler misin? Herkese veriyor. Takip edin. Yeni geldin zaten, bari sus. Şimdi bir şekilde ama baksanıza. Şimdi bir yıl önce yasa teklifi verdim. Ruhsatsız silah taşıyanlara ceza...
Sayın Meriç bir saniye. Sayın milletvekilleri, Sayın Meriç bir saniye sürenizi durdurdum. Sayın Meriç bir saniye. Sayın milletvekilleri, bütün arkadaşlarıma normal konuşma süresini tamamladıktan sonra ek bir dakika verdim. Sayın Meriç'in ek bir dakikasını kullanıyor. Ben bu konuda adaletliyim. Lütfen siz de genel kurulu iyi takip edin. Buyurun Sayın Meriç, devam edin.
Saygı nedir? Takip etmediği halde suçlamasıdır. Otur yerine ya.
Her şeyden önce şunu söylüyoruz. Bir yıl önce benim verdiğim yasa teklifine red verdiniz, şimdi getiriyorsunuz. Gaziantep'te bir yılda kaç tane silahlı vurulma oldu biliyor musunuz? Daha bu sabah eşinin kafasından vurdu. Sonra kendi intihar etti. Bu sabah Gaziantep'te. Hiçbir vicdanınız yok. Artıralım dedik. Bu silaha ulaşılmayı engelleyelim dedik. Niye yok verdiniz geçen sene? Tam bir yıl önce verdim.
Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi Sayın Meriç, Sayın Meriç, Sayın Meriç, Sayın Meriç, lütfen. Sayın Meriç lütfen. Sayın Meriç, Sayın Meriç lütfen. Sayın Meriç lütfen. Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma